Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Larin'den TikTok videoları izleyeceğiz. Ben TikTok videoları izle, yani TikTok, benim de bu arada TikTok hesabım var. Ona da abone olabilirsiniz. Mermer YouTuber sıfır. Onu da gidip takip edin. Hadi bakalım başlayalım artık. Subway Surf oyununda Ems. Yakışmış ha oyuna. Bir de şeyi sprey falan aynı ya. Eskilerin oyunu be. Subway Surf. Ne oynardık? Bu hoşuma gitti benim ha. Bu neymiş? <laughs> Güzel. Hoşuma gitti. Onda cennetin elimde avokado.
Şu anda cehennemdeyim şimdi para.
<laughs>
Bizde para masaya konur kardeş. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Abi! Oğlum sigarayı
Aha, aynen. Abone olanı Spike, like atana Leon, yorum yapana Crow. İnşallah çıkar. İnşallah çıkar arkadaşlar. En kısa zamanda Brawl Stars videosu gelecek arkadaşlar. Şuraya bir dikkatli bakar mıyız? Bir dakika. Bir dakika, siz onu fark etmediniz. Bakın şimdi. Bakın. Bu haritanın şurasında bir şey var. Bir dakika hemen. Bak. Bakın burada yaprak var. Ama bu harita, haritanın şeyi değil ki. Tamam. Bu arada arkadaşlar yakındaki bir videoda şey yapacağım. Brawl Stars'ın faillerini, faillerini inceleyeceğiz. Bakalım neler var.
Gülerken şuralarında çukur oluşuyor ya.
<laughs>
O zaman çok çirkin oluyor.
Allah. Abo. Aynen böyle yapın arkadaşlar, ben öyle yapıyorum. Bu ne lan? Anlamadım. Oo güzel. Hoşuma gitti. Ben bunu bugün görmüştüm. TikTok'ta, normal TikTok'ta. Ha bunu biliyorum. Bizde para yok. Kaldık biz bekar. Şimdi annen evde mi? Annen evde mi? <laughs> Misafir kellas. Tipe bak. Neyse. Direkt silebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizin ekranları siliyor diye gözüküyordur umarım. Kendi kanalında lan. Attığım video keşfettir ama kimse takip etmez.
Taşa takılırsın, ayağın kayar. Cellat otuz altı ve Ö D C F C'ye takılırsın, hayatın kayar.
Çok güzel. Güzelmiş.
Hey, what happened?
Güzelmiş.
Oh, shit.
Bu ne? Bu ne? Va ooo. Oh. Helal bir. Daha sonra ben de yapıyorum ya. Hayır. Kaç. <laughs> İşte bana da bir kere oldu. Allah'ım ne kadar gıcık bir şey, bir şey yok.
Haydi destur.
Abi gülle mi atıyorsun o ne? Hiç atamıyorsun geri zekalı ya.
Bu yeşil bitki bana saldırıyor.
Güzel.
Biri beni kurtarsın.
<laughs> Eline Colt gidiyor. Orada bir şeyler görüyor galiba. Ne oluyor? Bir bal mı ikram ediyor? <laughs>
Симка бедненькая, ударилась. Да ударилась. Больно. Отстань, Пуля, вечно ты со своим сюсюканьем.
Bu ne la? Güzel. Güzel.
Bakayım annene, hızlı damat sever mi?
<laughs>
Gireyim mi normal maça?
Ha, bunu biliyorum.
Spike çektim ha.
Spike çıktı bana inanın. Ha, bunu biliyorum. Sorry noob diyor.
Kazıklamak diye özgürlük hangi kitapta var? Bu ülkede kanun var. Namuslu adamlar korunsun diye kanun var. Kanun namussuzu koruyacaksa o kanunu kaldırıyorum.
Doğru.
Eee mahkeme onu da kaldırıyor. Yapamazsın. Yaparım.
otuz bin yedi kupa olmuş falan. Devam. otuz bin kupa olmuş. Ben niye olamıyorum ya? Olacağız bir gün, biz de olacağız. Burada sen var. He. Gal Gumball ve Darwin. Çok severim. Gumball'ı çok severim. Ama ben Darwin'i de seviyorum Gumball'dan. Bu şeydeki reklam değil mi? Ee, hani bir güncelleme gelmişti. O zaman da P S G şeyi gelmişti. O Surge'ün ilk geldiği güncellemeydi galiba. Hatırlamıyorum tam. O daha yeni yeni Brawl... Yo, o zaman Brawl Pass var mıydı? Yeni yeni mi geliyordu? Tam hatırlamıyorum ama. Sanırım ee, öyle bir şeydi. Bu arada arkadaşlar yarın YouTube'da canlı yayınımız var. Gelebilirsiniz. Bay bay.
Pay pay diyorum ya.
Dokuza yürüyene sektire sektire koştururum. Ayık olun ha yengenizdir.
<coughs>
Buranın havasını bozuyorsun.
Tamam. Bibi.
Yıldırım ölürse kill Azrail'e mi gider Mikail'e mi? Öyle olmuyor. Mikail'e asist, Azrail'e kill gider.
Bu ne ya?
Ama o an Azrail'i düşünemiyorum böyle. Mikail'le anlaşmışlar, tamam mı? Dur!
Bu ne oğlum? Lazerli uzay boğası bulalır. Lanet uzay boğası bulalır. Aha, benden olsa oynar. Güzel. Nus oynuyor. Bende de var Nus Brawl. Ama ben gerçek Brawl Stars oynuyorum sizin yanınızda. Oha! Oho! <laughs>
Bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Güzel. Bunu daha demin görmedik mi la? Neden mi Brawl Stars? <laughs> Allah.
Taşına, taşına, taşına,
Ne çok taş varmış.
taşına, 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 toprağına.
Vay. Tamam yeter de. Aa, düşüyor. Amber senin ultin ne işe yarıyor? Vaa, kulağım patladı. Yine de giriyoruz türbülansa yine. Crow. <laughs> Bunu da daha demin gördük la. <laughs> Bu ayrı.
Ben bir de hayallerim
Nonolay'da da yayınımız var.
kaptansa ben yine
Dalmışım eski günlere, söylenen sözler ya. Yeteneksizsiniz Brawl Part iki. Bu ne?
Magic. Yok artık, yok artık, yok artık. Üç evetle uğurluyoruz.
<laughs> Güzelmiş. Aha. El Primo yakın kurtar. Hadi be. Niye dışarı attın ki lan onu? Oha. Hadi be.
Ananın gözü. <laughs> Oha, kaç tane var lan orada? Uf uf uf, yirmi yirmi tane mi ne? yirmi iki. Ama tam yirmi iki değil. Hadi ondan da önceden bir iki tane vardı. yirmi tane var herhalde. otuz iki. He, ben bunu gördüm. Normal TikTok'ta. Yerinde de ha, bu ayrı.
Ahmet, bunu bana nasıl yaparsınız lan? Ahmet oğlum, biz seninle aynı yemeği yedik lan, aynı sofraya oturduk oğlum. Seninle bir ekmeği ikiye böldük. Ahmet bari anlatırken
<laughs>
Дружище, когда мы были детьми, ты спас меня.
Oha. Oo Byron. Bu ne lan? Ha, güzelmiş. E ne olur otuz bir olmasın. Laz yapıyordu. otuz bir. <laughs>
Yok artık. Yok artık. Yok artık.
Bunu doğruluyorlar şerefle.
Arkadaşlar gerçek bir drift görmek istiyorum.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Senin farımda keskin bakışlar, sıkıntı yok emmi seni.
Brawl Stars'ın en güçlü beş karakteri. Spike, Crow aynen. Ee, Nita, Nani, Rico. Bence de. Bazılarına pek katılmıyorum ama Spike'la Crow iyi yani. Spike'la Crow tam. Diğerlerinden de birkaç tane yani Rico mesela. Rico'yu ben severim. Bu ne lan? <laughs>
Hakem bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Aa!
Abi ben bunu yaşadım ya. Ama böyle bilerek değil. <laughs> Evet doğru. Ben de öyle. <laughs> Ben de öyleyim. Berat da öyle. <laughs>
Yemin etmiştim, bir anda gönlümü kaptırıverdim, o bir Leyla'ydı. Ben ise Mecnun Mecnun gibi hep ağlıyorum. Yeter bu anam her gece isyan aşk diye.
Abo. İyiymiş o iş. Neyse arkadaşlar. Burada bitiyor videomuz. Görüşürüz. Brawl Stars videosunda bir dahaki görüşürüz. Bay bay.